Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle, yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Memur maaş zammı nasıl belirlenecek? İşte masadaki formüller. Memur maaşlarına yapılacak zammı içeren düzenlemeye ilgili kıdemin yanı sıra oransal zam ile birlikte seyyanen zam yapılması konuşulan formüller arasında. Asgari ücret yapılan ara zamla birlikte 11.402 lira olurken en düşük memur maaşının da net 22.000 liraya yükseleceği açıklanmıştı. Süreçle ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın çalışmaları sürerken gözler en düşük memur maaşı net 22.000 liraya çıkaracak düzenlemeye çevrildi. Çalışmanın kısa süre içinde tamamlanması öngörülüyor. Yapılacak düzenleme diğer memur maaşlarına da etki edecek. Bu konuda üzerinde durulan bazı formüller var. Söz konusu düzenlemenin meclis tatile girmeden tamamlanması öngörülüyor. TRT Haber'de yer alan habere göre memur maaşlarına yapılacak artışa ilişkin değerlendirmelerde bulunan Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin şunları kaydetti. Kıdem maaş farklılıklarını belirleyecek. Kamu görevlilerinin en fazla merak ettiği husus diğer kamu çalışanlarına bu artışın hangi şekilde yansıtılacağı. Temel beklenti kademeli bir biçimde ücretler arasındaki farkı da dikkate alarak kişinin ünvanının kıdemini dikkate alarak maaşlar arasında farklılığı dikkate alan bir artış yapılması bekleniyor. Önce oransal sonra seyyanen zam. Bu formüllerden biri de öncelikle maaşlara oransal bir zam yapılmış üzerine seyyanen zam verilmesi. Bunun dışında masada yine çeşitli formüllerin olduğunu, bu formüllere göre belli projeksiyonların yapılarak kamu çalışanlarının Temmuz ayındaki maaş artışlarının gerçekleştiğini söyleyebilirim. Enflasyon 5 Temmuz'da açıklanacak. Memur maaşları her ayın 15'inde alınıyor. Bordroların açıklanma sürelerini de dikkate aldığınızda 5 Temmuz, 6 Temmuz civarında bu meselenin tamamlanması gerekiyor. 5 Temmuz'da enflasyon açıklanacak. Toplu sözleşmeye göre alınacak zam da o gün belli olacak diye bir haber yapılmış. İnşallah bir an önce bu zam açıklanır. Memurlar da rahat bir nefes alır. Tabi yeterli değil hiçbir emekçi, hiçbir işçi ama yapacak bir şey yok. Devlet ne diyorsa o. Bu videomuzun da haberinin de sonuna geldik. Bir sonraki haberde videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.